Senin gibiler kimseyi sevmesin. Siz öyle çiçekleri böcekleri bile sevmeyin. Kadını, çocuğu hiç sevmeyin hele. Sevmeyin ki ölmesinler. Adamsınız ya hepiniz. Sevdiğiniz ne varsa malınız değil mi? Öyle ben artık sevmiyorum gideceğim falan demek yok size. Sevmiyor musun zorla? İstemiyor musun dayakla? Bıçakla, silahla. Sen hangisiyle bitireceksin beni Hasan? Beni tekrar sevene kadar buradan çıkış yok dedin ya. Ben seni yarın da sevmeyeceğim. Öbür gün de sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim seni. Bu hikayenin sonu belli değil mi? Ya öldüreceksin ya katil edeceksin beni. Biriniz de anlasın ya. Biriniz de değiştirin şu hikayeyi. Zorla kimseyi sevdiremezsin kendini.